Dama vurdum bir depik, damın direği kertik. Dama vurdum bir depik, damın direği kertik. Kız ben seni alırım ley, korkarım çoban öpük. Kız ben seni alırım ley, korkarım çoban öpük. Hele meyrem meyrem meyrem, gele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Dam başında pıtırak, gelin kızlar oturak. Dam başında pıtırak, gelin kızlar oturak. Oturmaktan ne çıkar le düğüne de kurtulak. Oturmaktan ne çıkar le düğüne de kurtulak. Hele meyrem meyrem meyrem, gele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Dam başında bacağı var, bacağda karınca var. Dam başında bacağı var, bacağda karınca var. Düğün dernek kurulsun le patlasın tabancalar. Düğün dernek kurulsun le patlasın tabancalar. Hele meyrem meyrem meyrem, gele meyrem meyrem meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem. Eller kınalı meyrem de gözler sürmeli meyrem.